Herkese yeni bir gün ve yepyeni bir videodan merhabalar dostlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Bugün bir saray ya da ne bileyim bir kule vesaire bir şey dolaşmayacağım. Bugünkü hedefim Seul'de çarşı pazar dolaşmak dostlarım. Yine pazar yerine ulaşabilmek için bir, iki, üç, toplamda <laughs> üç tane farklı hattı kullanmam lazım. Şöyle metro istasyonuna da artık girmiş bulunuyorum. Evet, meşhur bilet makinemize geldik dostlarım.
Select your destination by name or search the I D your destination.
Gideceğim durağın ismi Hoehyeon. Bakalım bulabilecek miyim? Ohyeon. İşte marketin ismi de bu zaten dostlarım. Namdaemun Market.
Select a single journey ticket.
Tek bir bilet alacağız.
Left ticket just then.
iki bin istiyor. Elimde bir sürü bozuk para vardı.
General ticket being issued has been completely issued.
Onları kullandım. Şöyle kartımızı da aldık dostlarım. Hadi başlayalım şimdi. İlk durağımız Satgang. Oraya gideceğiz. Evet dostlarım, şu karışık haritada yönümüzü bulmaya çalışacağız. Şu anda buradayız. Bu arkadaşa gideceğiz. Saetgang'dan hat değiştireceğiz ve gideceğimiz nokta burası olacak. Dongjak. Dongjak'tan da gideceğimiz nokta neresi olacak? <laughs> İnanın ben de bilmiyorum. İşte tam burası. Oehyeon. Buraya geleceğiz dostlarım. Evet dostlarım, İlk transfer durağına geldik. Satgang durağı burası. Bu durağa vardığınızda Ankara Parkı da hemen dibinde dostlarım. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu V H S Medical Center dediği hatta gideceğiz. Buraya kadar biliyorum. Sağ tarafa gideceğiz. Şöyle de göstereyim. Biraz parlıyor tabii ışıktan dolayı ama. Şu anda Satgang durağındayız. Bu hattı takip edip buraya geleceğiz dostlarım. Dongjak, Dongjak'tan da şu gördüğümüz dört numaralı hatta geçeceğiz. O da artık son hattımız olmuş olacak. Evet dostlarım, geldik zurnanın son deliğine. Yani dört numaralı hatta gideceğimiz yeri bulduk dostlarım. Platformu diyeyim. Şu an buradayız. Gitmemiz gereken yer burası. dört yüz yirmi beş. Şu anda dört yüz otuz birdeyiz. Evet dostlarım, en nihayetinde varmak istediğimiz yere ulaşmış olduk. Yaklaşık odadan çıktığımdan bu yana bir saat geçmiş. Bir saatlik dilimde anca buraya gelebildik. Şimdi gitmem gereken, çıkmam gereken numara beş numara. beş numarayı bulmam gerekiyor. Tabii öncelikle şu kartı verip beş yüz wonumuzu geri almamız gerekiyor. O da hemen burada. O işi bir halledelim. Şu kartı bir teslim edelim. Paramızı da geri alalım. üç, dört, evet beş numara burası. Görebiliyorum. Namdaemun Market diye bilgilendirmesini de yapmışlar. Artık buradan çıkıp yavaş yavaş etraftaki market fiyatlarını sizlere gösterebilirim dostlar. Ben caddeye vardığımda ya da artık market neredeyse oraya vardığımda tekrar kaydı açarım. Şimdilik hoşça kalın.
Evet dostlarım, metro girişimiz burasıydı ve pazarda, markette buradan başlıyor. Şöyle bir yiyeceğimiz var. Ablamız yiyor bakın. Tanesi bin beş yüz wonmuş. İçerisinde böyle bir çeşit domates sosu gibi bir şey var. Tam çözemedim. Kırmızı renkte. Kel vesaire de olabilir. Mesela burada şapkalar var. Buradaki şapkalar tanesi on bin. İki tane alırsanız on sekiz bin dostlarım. Yine buradaki şapkalarda. Bu arada Koreli insanlar, özellikle kadınlar çok fazla şapka kullanıyorlar. Burası sekiz bin, iki tanesi on dört bin. Böyle etrafı gezmeye devam. Yine burada şemsiyeler var. Valla on bine de var şemsiye. Gördüğüm kadarıyla on üç bine de var. yirmi bine de var. Çeşit çeşit. Burada iş çamaşırları. Fiyatlarını göremiyorum ama üzerlerinde etiketleri var. Sanırım bir bakalım. Ha, fiyatları burada on beş bin wonmuş dostlarım. Mesela şu yukarıdakiler on sekiz bin won, yirmi beş bin won. Bu şekilde fiyatlar var dostlarım. Pantolon alt kısım on bin won diye gidiyor. Mesela ucuzundan şu şekilde gördüm direkt. Yine kadınlar için alt beş bin won. Yine bu şekilde burada da beş bin won'a bir sürü elbise var. İçeride de bakın burada yemekler var. Burada yedi bin won'a karnınızı doyurabileceğiniz yemekler var. sekiz bine de var. dokuz bine de var. En pahalı gördüğüm dokuz bin won. Mesela burada şu şekilde hediyelik eşyalar var. Bu şekilde alırsanız on bin won'a alabiliyorsunuz dostlarım. Alan epey büyük. Ve burada da ikiye ayrılıyor. Ama bir şey yokmuş sağında ve solunda. O yüzden ben direkt devam ediyorum dostlarım. Yine burada ufak tefek çantalar var. beş bin ile sekiz bin arasında fiyatları değişiyor. Ha, bu tarafta turistler için bir information koymuşlar. Hemen şuraya bakalım. Cıvıl cıvıl tam bir kız çocuğu alanı. Fiyatları yazıyor mu? Mesela şöyle bir şeyin fiyatı iki bin dostlarım. Yine aynı şekilde şu şekilde bir farklı versiyonu. Bu da üç bin won. Şu şekilde bir oyuncağın fiyatına bakalım. yirmi dokuz bin dostlarım mesela şu oyuncak. Mesela şu arkadaş yirmi dört bin won. Bu arkadaş Hello Kitty mi oluyordu? Bu da yirmi iki bin won dostlarım şu. Burada kırtasiye ürünleri vesaire var. Mesela şu şekilde bir set kalem rengarenk altı bin won. Yine burada oyuncaklar vesaire var. Bunların fiyatları mesela şu yirmi altı bin won dostlarım. Devam edelim. Yine bu tarafta elbiseler var. Ya ben tişört alabilirim bu arada ya. beş bin dokuz yüz won. Kendime uygun bir tişört bulursam şayet beş bin dokuz yüz falan, bu rakamlar fena rakamlar değil. beş bin, altı bin, dokuz bin, on bin fiyatlar değişken. Burada çoraplar var. Mesela şu şekilde bir çorap. Komple sanırım içinde beş adet var. Eğer öyleyse, beş adedi ise bu sanmıyorum. Tek. Tek dostlarım üç bin won. Eğer öyle beşli ise direkt alacaktım yani, öyle söyleyeyim. Mesela burada çeşitli çoraplar var. Yine iki bin won'a eğlenceli çıkartmalı çoraplar. Yine burada bu şekilde iki bin won çoraplar dostlarım. Burada çocuk çorapları var. O da aynı şekilde iki bin won. Yine burada çatal, kaşık ne ararsanız var. Yani şöyle bir şey acaba kaç para? Yazıyor mu üzerinde, arkasında, sağında, solunda? Şurada yazıyor sekiz bin. Şöyle bir set sekiz bin won dostlarım. Şu arkadaş beş bin won. Burada hediyelik eşyalar var mesela. Mesela şöyle bir şey. <laughs> Şey Kore'nin para birimleri var. Burada on bin won. Ne kadarmış bu? on bin dostlarım. Şöyle bir hediyelik eşya. İçerisinde Kore paralarının olduğu on bin won. Yine burada da hanımlar için fazlasıyla seçenek olan elbise seçenekleri beş bin won. Şu şekilde elbiseler yedi bin won, on bin won. Şu arkadaş on beş bin won. Yani renkler güzel duruyor. Evet, gezmeye devam. Burada yine oyuncaklar vesaire var. Yani bu şekilde ürünler var. Kaptan Amerika mı bu nedir? Tam çözemedim ama beş bin won. Yani dükkanların haricinde tam sokağın ortasına kurulmuş yerler de var. Aa, vallahi bir tane içecek almak istiyorum ya. Portakal suyu mu bu? Cüzdanım da çantamda. Neyse birazcık yürüyeyim. Olmadı dönüşte alırım oradan. Yine karşı tarafta çoraplar, terlikler, şapkalar, birçok çeşit ürün var. Burada maskeler var. Hala maske kullanıyorlar bu arada. Yine burada şapkalar var. yirmi bin, yirmi iki bin, yirmi altı bin. Bu şekilde değişiyor fiyatları dostlarım. Yol burada gerçekten ikiye ayrılıyor artık. Özellikle sağ taraf bayağı uzun. Burada cüzdanlar var. Mesela bu şekilde cüzdanın fiyatı ne kadar acaba? on sekiz bin şöyle bir cüzdanın fiyatı. Yine şurada öndekiler sekiz bin. Şu arkadaşlar sekiz bin. Telefon kılıfları da var, aynı fiyat. Yine burada da telefon kılıfları var. Samsung S on beş G falan. Şu arkadaşlar telefon kılıfları, bunlar da sekiz bin won. Burada valizlerimiz var. Bunların fiyatları yazıyor mu? Onlara bakalım. Mesela şu siyah, şu an dokunduğum kırk binmiş. Yine burada hediyelik eşyalarımız var. Öyle magnetler üç bin won. Yine şurada bazı ürünler dört bin beş bin won arasında değişiyor dostlarım. Yine Kore'ye özgü çantalar. Bunların fiyatları nerede acaba? Mesela bu sekiz bin wonmuş şu arkadaş. Burada kuru yemişler vesaire var. Şöyle karışık bir şey sekiz bin won. Yine şekerlemeler var. Yine şu şekilde bir şekerleme beş bin won. Yani güzel tişörtler var ama fiyatları yazmıyor maalesef. Yine burada ayaküstü yemek yiyebileceğiniz yerler var. Fiyatları da dört bin beş bin, en ucuzu bin beş yüz gördüğüm rakam olarak. Yine burada da bazı ürünler. <laughs> Bu ne, domuz eti olsa gerek. E, herhangi bir İngilizce yazı göremiyorum ama şu şekilde beş bin won dostlarım. Yine şurada da paspaslar olsa gerek. Evet, beş bin won paspasların tanesi. Yine aynı şekilde şapkalar var. Tanesi on bine, iki tanesi on sekiz bine. Üç aşağı beş yukarı aynı ürünler var dostlarım. Mesela yine burada da kurutulmuş çilekler vesaire var. beş bin. Ha, burada şöyle tişörtler var. Bakın fiyatlarını da asmış. on bin won'a. Fena da durmuyor tişörtün rengi vesaire. Bulaşık yıkamak için olsa gerek. Şurada içinde on tane var. altı bin. Şunun içinde de on tane var. sekiz bin. Yine şekerlemelerimiz var. Mesela şu beş bin. E şurada tişörtler var. Fiyatları da asılmış. altı bine beş bine tişörtler var ama bu orijinal Nike mıdır hiç sanmıyorum ama Kore gibi bir yerde de çakma ürün satabileceklerini bilmiyorum, ihtimal vermiyorum. Yasak olması gerekmiyor mu? Yani benim bildiğim kadarıyla yasak olması gerekiyor.
Mesela şöyle bir tişört. altı bin won. Fiyatlar bence hiç pahalı değil. Ama ben beğendim. Mesela buradan bir tişört alabilirim. Made in Korea diyor bir de. Bilemedim ya dostlarım. Bunlar gerçekten orijinal olma ihtimali var mı? üç dolara, beş dolara Nike tişört. Ama böyle bir seçeneğimiz de var. Kemerlere bakalım. on bine, on beş bine kemerler var dostlarım. Yine burada bazı paspaslar altı bin, on bin. İki tanesi on bin, tanesi altı bin. Yine burada da tişörtler var. Mesela bak bu arkadaş fiyatlarını yazmamış. Keşke bu da yazsaymış. Ve böylece caddenin sonuna doğru gelmiş oldum. Burada Türk bayrağı gördüm bu arada. Bunlar da her neyse tanesi bin won dostlarım. Yani sanırım üzerine istediğin bir yazıyı falan işliyor arkadaş. Orada ufak bir mekanizması var bilgisayarı. Oradan hallediyor. İstediği ismi, şekli herhalde basıyor. Cadde bu kadardı dostlarım. Şimdi sol tarafa doğru uzanan ekstra bir bölüm vardı. Orayı da görmek istiyorum. Bakalım orada ekstrem bir şeyler görebilecek miyiz? Çünkü bu cadde boyunca üç aşağı beş yukarı hep aynı ürünler var. Farklı şeyler görürsem onları da göstermek istiyorum açıkçası sizlere. O yüzden tekrar yukarı çıkıyorum. Sol tarafa doğru sonrasında devam edeceğim. Evet dostlarım, bahsettiğim yere geldim. Yine burada da İçecekler var. How much the Fanta Orange? two thousand. Okay. Can I have one?
네.
Okay. Thank you. Ha dostlarım, inanılmaz sıcak. Kendime bir tane Fanta aldım. Onu yüksek müsaadenizle açıp içmek istiyorum. Burada askeri malzemeler var. Yine fiyatlarının yazılı olmadığı, e, yastıklar, çarşaflar vesaire, halılar, bayağı bir ürün var. Kore Army diye tişörtler var burada ve birçoğu da kapalı şu anda. Mesela burada gözlükler var. Gözlüklerin tanesi on bin. Mesela şurada beş bine de var. Pardon, on beş bin ve sekiz bine gözlükler mevcut dostlarım. Yine burada evde kullanmaya terlikler var. Mesela şunların tanesi dört binmiş. Şunların tanesi iki binmiş. Sanırım iki tanesi de beş bin mi oluyor? Yo. O zaman çok mantıksız olur. üç tanesi beş bin olsa gerek. Evet. Yine burada da ürünler on bin, sekiz bin, altı bin diye fiyatlanıyorlar dostlarım. Yine burada hanımlar için bazı ürünler on bin, altı bin. Sokak başka bir sokağa açıldı. Biraz da buralara bakalım o zaman. Yine burada alt eşofmanlar on bin, on beş bin o civarlarda dostlarım. Yine bu şekilde kolsuz üstler on beş bin. Mesela burada kotlar var. on iki bine, yirmi bine, on beş bine, on bine kadar kotlar var dostlarım. Tişörte bakar mısınız? Bir anda avulayasınız geliyor. Ufak bir kayboluş hikayesi yaşamış olabilirim.
Ama kendime güveniyorum. Birazdan tekrar yolumuzu bulacağız. Şimdi buralarda artık çok bir şey kalmadı. Ufak tefek dükkanlar kaldı artık buralarda. O yüzden bizim ana caddeye doğru tekrar çıkmamız gerekiyor. Abi her yer şapka ya. Gerçekten talep var mı bu kadar şapkaya? Evet, görüyorum etrafta çok fazla insan şapka kullanıyor. Metrolarda, orada burada ama yine de bana biraz tuhaf geliyor. Şimdi o ben beğendiğim yerden bir tişört alacağım dostlarım. Eğer gerçekten beş altı bin hani o fiyatlar aralığındaysa iki tane almayı düşünüyorum. Dostlarım burada ufak bir restoran buldum. Tteokbokki diye bir şey var. Sanırım şu arkadaşın yediği. Ağzında çubukla. dört bin won. Deniz ürünleri var bin beş yüz bin won'a. Tatlı patates var bin won'a. Bir de yosun var bin won'a. Yani burada fish cake diye bir şey var mesela bin beş yüz won. Zaten şurada da görüyorsunuz. Çeşit çeşit bir sürü şey var. Bunların fiyatları dört bin ila bin won arasında değişiyor dostlarım. Böyle ayaküstü bir şey yemek istediğinizde bence fiyatlar gayet uygun. Burada tabaklar da var mesela. Yine aynı şekilde deniz ürünleri olanlar da var. Patates olan da var içerisinde. Bunlar da bu şekilde altı bin dostlarım. Burası birazcık daha ağırlıkla gıdaydı. Öyle gördüm. Kısa bir kayıt almak istedim. Dostlarım şu tişörtü beğendim. Alacağım çünkü hani Seul'den bir hatıra kalsın diye. Mottosu da fenaymış. Seoul my soul diye. <laughs> Yani güzel, beğendim. Şimdi abiye sordum içeride. Medium. Okay. Can I have this one? Şimdi bu abiden bunu alacağım. Çünkü beğendim. Sizi şöyle bir sabitleyeyim dostlarım. Parayı ayarlamam lazım. Evet dostlarım, on bin won'a şu arkadaşın bir kopyasını aldım. Hani mesela şuradakileri altı bin won'a görmüştüm. Daha ucuz. Ama dediğim gibi hani Kore'den bir hatıra olsun diye aldım böyle bir tişört on bin won. Dediğim gibi mesela buradaki tişörtler altı bine falan satılıyor ve yani bunların orijinal olduğunu falan düşünmüyorum. Yani Kore'de sahte ürünlerin satılması yasak değil mi? Onu da bilmiyorum. Bir bakar mısınız? Hani kalite anlamında da kötü değiller. Vallahi bu tişörtler biraz kafamı karıştırdı. Neyse dostlarım, ben biraz daha etrafı kolaçan edeyim. Enteresan bir şey bulursam kaydı tekrar açarım. Şimdilik hoşçakalın. Evet dostlarım, işin pazarla ilgili olan kısmını bitirmiş oldum. Etrafta çünkü üç aşağı beş yukarı gördüğüm kadarıyla hep aynı şeyler var ve e, yine üç aşağı beş yukarı hepsi de aynı fiyatlardalar dostlarım. O yüzden videoyu çok daha fazla da uzatmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Şimdi size son olarak McDonald's fiyatlarını göstermeyi istiyorum. Şimdi oraya doğru gideceğim. Kendime bir hamburger söyleyeceğim ve bunun kıyaslamasını yapalım. Japonya'da yanlış hatırlamıyorsam yani altı dolar civarlarında falandı. sekiz yüz elli Japon yenine bir Big Mac menü yiyebiliyorduk. Şimdi bakalım Kore'de bu durum nasıl? Sonrasında artık videoyu kapatacağım dostlarım. O halde McDonald's'ta tekrar görüşmek üzere. Evet dostlarım, geldik McDonald's'a. Bacon Big Mac. Okay. Can I have a Big Mac meal?
Big Mac. Meal single.
Meal.
Meal drink Coke.
I wanna eat here, uh, Coke Zero and medium size.
Coke here. Medium.
Yeah.
Big Mac meal drink Coke zero and in here.
Yes, please.
Evet dostlarım, toplamda yedi bin iki yüz won ödedik. Şurada da fiyatını size tekrar göstereyim. Parayı üstümüze aldık. Yani yedi bin iki yüz desek, bin beş yüzden hesaplasak üç, altı, dört dolar, beş dolar falan, beş buçuk dolar falan ediyor olması gerekiyor. Onu zaten alta size yazmış olurum çoktan. Bilmiyorum, hatta Japonya'dan bile uygun bence bu fiyat. Evet dostlarım, yemeğimizi yedik ve böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım size faydalı olmuştur bu video dostlarım. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip bir de yorum atarsanız beni gerçekten hem mutlu etmiş olur hem de motive etmiş olursunuz dostlarım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.